Yalnız iyi yedik abi ha. Hadi hesabı isteyelim de kalkalım.
Yani hesap be. Ulan bir kere elini cebine at be. Bir kere. Tamam anladık abiyiz de kardeşim bir kere de bir elini şu cebine bir at be. At.
Bu niye böyle kötü bakıyor bana? Ne demek istiyor ki? Ulan hesabı... Ulan elini cebine at demeye çalışıyor bu ha. Ulan bir kere de elimi cebime atayım ne olacak ya? Bir kere de ben ödeyeyim ne olacak?
Aha elini cebine atıyor. Bak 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 Osman'a bak. O ne lan? Musluk çıktı ya lan adamın cebinden. Lan tuzluk ne alaka ya? Çıkmıyor adamdan cüzdan, çıkmıyor. Oh ya. Yuh be.
Buyurun hesap.
Aha hesabı aldı. Bu sefer cüzdanı çıkartacak herhalde. Osman bırak. Bırak oğlum bırak. Allah aşkına bırak kardeşim ya. Bırak.
Abi olur mu gözünü seveyim bu sefer bende ya. Allah Allah dur.
Ne dur lan? Ne dur oğlum? Cüzdan hariç her şey çıktı lan cebinden. Benden gayrısı var lan senin cebinde. Ver. Ver şu hesabı ver.
Yok abi yok. Ben o elini cebe attıysam o hesabı ödeyeceğim ben. Ya sen bırak bana. Dur.
Bırak kardeşim, ben tedirgin oldum. Artık ne zamandır elini cebine atmıyorsan yani böyle uh yani neler çıkıyor neler neler daha neler çıkacak Allah bilir yani. Ben öderim.
Abi vallahi ben yaklaşık üç senedir bir elimi cebime atmıyorum yani. O yüzden neyin nerede olduğunu ben de şimdi şaşırdım. Ama sen dediydin ya bana ben senin abinim elini cebine atma diye. Ondan öyle oldu. Bir de hep seninle beraberiz biz.
İlk zamanlar yine teşebbüs ediyordun Osman. Sonlara doğru onu da bıraktık kardeşim. Hadi bırak. Kalk. Çocuğun ödevi var. Daha gideceğim bant alacağım kırtasiyeden. Yürü hadi. Kapanmadan yetişelim hadi. Hadi. Al işte kapanmış Osman ya.
Ya abi ne bileyim ben. Bir saniye. Bu işini görür mü?
Şaşkınım.